Oyun biterken oyun bitecek de yine çekiş. Yine merhaba arkadaşlar. Bugün size birlikte Granny mod, bugün Granny modu göstereceğim. Bugün mod göstereceğim arkadaşlar. Neyse, çok uzatmadan geçelim bakalım, modu nasılmış göstereceğim. Modu hemen yükleyeceğiz ama bir moda bakalım da. Evet, mod. Ama mod şurada arkadaşlar da bekleyin. Evet, şöyle alamıyorum ki ya. O mod burada. Neyse, hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Orada diyor modlar böyle. Bakın böyle bütün modları göstereceğim. Neyse arkadaşlar, hemen modları göstereceğim. İlk arkadaşlar no clip, yani böyle bak görüyorsun, bunu açarsan gördüğünüz gibi oba bak modu göstereceğim burada. Yüklemesini göstereceğim. Bakın sonra bunu go, yani bunu açarsan eğer arkadaşlar, yani genelde sizi öldürmüyor. Bakın göstereyim. Denedim çünkü hatırlıyorum, öldürmüyor. Bunu kapatırsan oluyor arkadaşlar. Bir de şu an bunu bilmiyorum. Bu niye bilmiyorum. Parti var. Parti hemen şöyle göstereyim. Hemen bak göstereyim. Bir de bak bir sürü şey var. Bak ama ne? Orada galiba ay, bu Granny ayarlı işte yapmıyor bunu. Abi bunu yapacağım Granny. Bu da Granny boyunu. Bakın gösteriyorum. Hemen bakın gösteriyorum. Ben hemen şunu açın açtım. Galiba öyle. Yok lan. Bu ne? Ha, bu Granny. Dur ya. Modu ortaya alacağım. Granny'ye bir şey yapıyoruz ama. Zaman geldi. Bir şeyler ama bilmiyorum artık. Bu ne? Ha, bu unlu yani sınırsız mermi. Ha böyle he. Bakın buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şunu açarsan modu. Buna bakın bu da premium bu. Granny bu arada, bunu küçültebiliyoruz galiba. Bir şey yapıyoruz ama bilmiyorum. Sonra burada böyle şu ne bilmiyorum. Granny abi bu işte Granny'yi böyle küçültebiliyorsun. Ha, place burası sizin hızlı seviyoruz bir. Hemen böyle. Ha, burada kameranızı böyle ayarlıyorsunuz. This limit. This limit ne demek bilmiyorum. Oğlum dur lan, buraya daha sonra geleceğiz. Camera this limit bilmiyorum. Ona yani bu şey biliyorum. Granny görüyor ama yok, bu başka bir şey bilmiyorum. Object editor. Ha, bu da object ayarlıyorsunuz. Menü settings menü. Bakın object ayarlı, buradan bir sürü şey var bakın. Mesela bak spawn etmek istiyorsanız şuraya basıyorsun. Öyle değil mi?
Ha, o ne? Kaldık bu da anasını satayım. Dark nasıl spam olabiliyorsun da. Görürüz bir. Bu arada ha. He arkadaşlar, şuna basarsanız spam ediyor. Ve başka ne edelim? Weapon edelim arkadaşlar. Bakın weapon mu? Weapon key var, hemen şöyle bir tane spam edecek. Hemen gidelim arkadaşlar. Görürüz bir daha. Oğlum ekran şey oldu ya. Üf. Haydi düzeldi. Evet arkadaşlar, hemen deneyelim. Bu arada mod eski sürüm bu arada. Yani şey, hani Granny kapı kilitleme modu var ya. O yani o işte bu sürüm. Şimdi modu göstereceğim. Hemen şöyle hızlıca girelim. Görürüz bir. Net sırasız yani. Evet. Evet, mod bitirdin Granny'yi. Buradan sıkılıyorsun artık. Granny böyle oyun oynayabiliyorsun. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Hemen şöyle şey ya. Buradan spamlıyorsun. Buradan hemen bunu göstereyim bakın. Bir de Object geliyoruz. Buradan bakın ya. Şu. Bakın buradan Granny spam edebiliyoruz. Gördünüz mü? Bir sürü Granny. Sonra Spider-Man şu. Şuradan karga. Gördüğün gibi sonra Object'e giriyoruz. Object dedim, burada başka bir şey yok. Aynen. Menü NPC bakın generator sonra amatör. Bakın bunu spam edeceğiz. Bakın şöyle spam edebiliyorsunuz. Granny gördüğünüz gibi bakın. Baldi falan var. Thanos var. Böyle bir şeyler var ama hepsini siliyorsun. Hepsini ya buradan işte dans ettirebiliyorsunuz ama onu göstereyim bakın. Buraya giriyorsunuz. Buraya giriyorsunuz buradan. Buradan Thanos filan. Buradan giriyorsun menü amatör. Ya burada dans ettirebiliyorsun işte komple. Etmek için amatörü geliyorsun. Buraya basıyorsun. Animasyonlar işte görüyoruz bir. Bir de şöyle hemen burada parti göstereyim. Şimdi burada parti açarsan göreyim bunu bilmiyorum valla. Görüyorum. Bakın böyle o ananı. Şimdi bir sürü bakın buradan Granny böyle de yapabiliyorsunuz bakın. Object geliyorsun bakın. Granny burada bir sürü spawn ediyor. Ben kasmayacak bu arada. Şöyle yapın. Bakın. Evet. 3 tane oyun var. Gördüğünüz hiç kasmıyor çünkü mod kasmıyor bu arada. Modu hemen açıklama hemen göstereyim.
Bir ağacı böyle kasabilir. Oh, şu an iyi orada. Hiç kasmıyor lan. Çok iyi. Yani kod modu kullanabilirsiniz. Şimdi ben dur CP'mi olmadı. Sıfır düşersen. Ya bu değil ya. Nerede bu şey? Hızlı seviye. Tamam, normal aldık şu an. Bakın gördüğünüz gibi. Hep beni takip ediyor. Eğer buna saldırıyor galiba. Evet. Bakın. Oo. Uy bak hemen öyle şöyle gösterdim. Aynı bakarsınız 3 kişi aynı anda böyle saldırabiliyor. Mod ismi hadi hemen göstereceğim. Açıklama linki de var. Diyeceğiz eğer açıklama linki hemen gösteriyorum. Evet, açıklama linkini verdim. Buradan arkadaşlar böyle bir site geliriz. Bakın eğer mavi yoksa basılı tutun, tamam mı? O şey verdiğim linki basılı tutun. Oradan Google şey logosu olacak. Orada aç diyeceksin ya da aç diye basacaksın. Ya da kopyalayıp burada yapıştırabilirsin basılı tutarsan açıklama kısmına. Evet, buraya giriyorsun. Arkadaşlar aşağı iniyorsun. Orada bir şey var. Abi falan var. Orada bir şey var. Böyle bir de Granny şey var. Şeydir. Bunun daha iyisi var bu arada burada. Bunu da söyleyeyim. Bulursam size vereceğim. İkincisi istiyorsan abone olmayı, like atmayı unutmayın. Neyse bakın buraya geliyoruz. Sonra bakın. Şöyle bak, bir link var. Ya ne oluyor ya, reklam çıkıyor ya da. Bir de ikinci link var. Ben ya iki yükledim ya da bir yükledim, siz fark etmez artık. Hangisi yükledim bilmiyorum. Ya iki ya bir yükledim bilmiyorum. İşte ben ya iki ya bir yüklü. Neyse işte buradan geliyorsun arkadaşlar, basıyorsun bunu. Ama tıkladı, bunu yüklüyorsun, bunu basarsan bize yüklüyor. Bu eskisi var, ben var. Çünkü ben yüklemeyeceğim. Böyle yapıyorsunuz ve bu kadar da. Görüşürüz, kendinize bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.